bin dokuz yüz doksan dört yılından bu yana yaptığım iki yüz yirmi dört Köyümüz Kentimiz programında güneyi, kuzeyi, doğusu, batısı ile Aydın ilinin farklı özelliklere ve güzelliklere sahip olduğuna tanık olurken sorunlarında ise benzerlikler tespit ettim. Çine ilçemize bağlı Hacıpaşalar Köyü Aydın'ın güneyinde yükseklerde yer alan köylerimizle benzerlikler taşısa da onları farklı kılan özellikleri olduğunu hissetmeniz için bu güzel köyümüzü ziyaret etmeniz gerekiyor. yüz on yedi hanede üç yüz seksen iki kişinin yaşadığı Hacıpaşalar Köyü'nün birinci derece geçim kaynağı hayvancılık. Daha sonra zeytin, fıstık çamı ve armut geliyor. Ancak son zamanlarda armut ağaçlarında görülen hastalık yayıldıkça armut üretimleri de azalmış. Hacıpaşalar Köyü'nün en önemli sorunu sulama suyu. Özellikle yaz aylarında yağışın hiç olmaması ve sulama suyunun da yetersiz olması nedeniyle tarlalarını sulama sıkıntısı çektiklerini ifade eden köy halkı sulama suyu gereksinimlerini karşılayacak boyutta bir gölet yapılmasını istiyorlar. Hacıpaşalar Köyü'nün Çine'ye uzaklığı yirmi altı kilometre ama bu kısa yolu ne yazık ki bir buçuk saatte kat edebiliyorsunuz. Madenlerde çalışan ağır tonajlı kamyonlar asfalt olan yolun bozulmasına, hatta ulaşımı aksatacak kadar bozulmasına neden olmuş. İzlediğiniz bu yollardan her gün öğrenciler okula sabah gidip akşam dönmek zorundalar. Sağlık problemi olan köy halkı da yine bu yolun olumsuz koşullarında hastalarını hastaneye yetiştirmek zorunda kalmaktadır. Hacıpaşalar Köy halkı Çevre ve Orman Bakanlığı tarafından Orköy Baş Mühendisliği kanalı ile köylülere verilecek hayvancılığı destekleme kredisinin sekiz ila on köylü ile sınırlandırılmasından duydukları rahatsızlığı dile getirerek destekleme kredisinin daha fazla üreticinin yararlanabileceği hale getirilmesini talep ediyorlar. Muhtarımız, e, köyünüzü bize kısaca tanıtır mısınız?
E, köyümüz e, Çine'den yirmi dokuz kilometre uzaklıkta bir köy. Doğası güzel, e, geçim kaynağı hayvancılık, zeytin, çam fıstığı olarak geçimini sağlıyor. E, aynı zamanda e, hayvancılık geliştirmek amacıyla bu Orköy'ün e, destek olmasını istiyoruz.
Bu A Y T V bu fırsat bizi tanıdığı için önce onlara teşekkür ediyorum.
Orman köylüleri için e, bir kredi söz konusu. Bu kredinin e, az kişiye verilmesi e, sizin için yeterli olmadığını belirtmek istiyorsunuz, değil mi?
Evet, bunu Orman Çevre Müdürlüğü e, kendi bünyesinde fazlalaştırabiliyor ve e, millet için de çok faydalı bir şey. E, köylerde e, gençlerden hiç e, göç olayı yok. Hepsi de köyümüzde istihdam etmekteyiz ama gelir kaynağı olmadığı için gençlerimiz çok sıkıntı çekiyor. Böyle bir kaynak e, aktarılırsa köylerimizin burada her şeyi değerlendirirler. E, göç de önlenmiş olur. Şehirde de malumuz iş yok, güç yok. E, köyde hayvancılıkla ülke ekonomisine katkıda bulunmalarını istiyoruz.
E, köyünüzün yetiştirdiği ürünlerin başında fıstık çamı geliyor. Ayrıca hayvancılıkla geçiminizi sağlıyorsunuz. Birinci derece geçim kaynağınız. E, Künar e, Aydın'da ya da dışarıdan gelen tüccarlara satıyorsunuz. Geçim kaynaklarınızı nasıl değerlendiriyorsunuz? Memnun musunuz halinizden?
Halimizden memnun değiliz. E, biz yirmi beş bin liraya satıyoruz künarın kilosunu. Tüccar elli bin liraya satıyor. Burada parayı aracı kazanıyor. Esas emeğini çeken, e, zahmetini çeken kişi karşılığını alamıyor.
Aydın'da paketleniyor mu?
O konuda bir bilgim yok, herhalde paketlenmiyor.
Dışarıya gidiyor, kestane gibi.
Evet, dışarıya gidiyor.
Evet, gördüğünüz gibi sevgili seyirciler, kestanemizde Türkiye üretiminde birinci sıradayız kestane üretiminde. Ama ne yazık ki bir kestane işletmemiz hala olamadı, kurulamadı. Künar da böyle yüksek köylerimizde çam fıstığından künar da çok fazla üretiliyor. Özellikle Çine'nin, Bozdoğan'ın, Karacasu ilçelerimizin yükseklerdeki köylerinde üretiliyor. Fıstık çamı üretimi giderek artıyor ilimizde. E, tabii ki e, künar da çok değerli bir ürün, fıstık çamından elde edilen. Çok pahalı.
Ayrıca A Y T V'ye teşekkür ediyorum. Bu programı bu köylere kadar, bu karda, kışta, çamur yollarda buraya kadar geldiniz. Vatandaşın derdini dinliyorsunuz. Köylüm adına teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Ben de teşekkür ediyorum. Çamur yolları söylemediniz ama biz bayağı zor geldik. Aslında çok kısa bir mesafe var ama iki saatte geldik.
Ee, yolumuz programda mıcırımız alındı. Yolumuz asfalttı. Ee, iki sene oldu yapılalı. Ne yazık ki maden, Madran Dağı değil maden dağı. Madenin çok oluşundan, kamyonların e, tonajdan geçtiğinden dolayı yolu bozuyor. Köy hizmetleri iki sene önce yaptı. E, şu anda programda ilk etapta e, yapacaklarını söz verdiler. Mıcırı alınmış durumda. Bekliyoruz. E, yaz ayı girdiğinde ilk etapta başlanacak.
Bu Çine'nin pek çok köyünde aynı sorunla karşı karşıya köylerimiz. Pek çok köyde ben aynı sorunu yollarda yaşadım. Ee, aslında asfalt yapılmış ama yer yer o asfaltlar ağır tonajlı e, madene e, maden taşıyan kamyonlar nedeniyle, nakliye kamyonları nedeniyle sanırım yollar bozuluyor. Bunların e, bir bedelinin olması lazım herhalde, değil mi?
Şimdi madenciler de ülke ekonomisine katkıda bulunuyor. Ee, devletimiz bunlara veya madencilerin katkısıyla ayrı bir yol düşünebilir. Ee, ne yazık ki e, bu gerçekleşmedi. Ee, vatandaş olarak tabii yollarda çok sıkıntı çekiyoruz. Araçlar çıkmıyor ama e, maden de ülke ekonomisine katkıda bulunuyor. Bunu da dur diyemeyiz. Yoldur. Ee, artık onu büyüklerimizin bileceği iş. Şimdi bizim e, bir yaptırım gücümüz yok.
Mustafa Avcıoğlu.
Mustafa Bey, e, sorunlarınız nelerdir? Gerçi muhtarımızdan dinledik ama bir de sizin ağzınızdan duyalım.
Buradan öğrenmiştiniz gerçek durumları. Ben de aynı sorunlara katılıyorum. Benim bir sorunum var. Torunumu okuttum, bir iş bulamadım.
Nerede okuttunuz?
Afyon e, Kocatepe Üniversitesi'nde okuttum. Başarı edeme, iş bulamadım yani. Onun için uğraşıyorum. Üzgünüm yani. Bu
Ülkemizin en önemli sorunlarının başında işsizlik geliyor biliyorsunuz.
işsizlik geliyor. İlk sorunu işsizlik. Köyümüzde iş yok.
E, bu hükümetin problemi oluyor tabii ki.
Evet, evet hükümetimizin bir katkısı bulunmuyor. Bunun için bir sorundayız yani. Başka bir şey diyeceğim yok.
Burada mutlu musunuz hayatınızda? Memnun musunuz?
Bu an için mutluyum yani. Şu an için e, durumumuz iyi. Yolumuzun sorunlar var. Başka bir sorunumuz yok.
Geçim iyi midir? Yani birbirinizle iyi geçinir misiniz? Birbirinize yardımcı olur musunuz köyde?
Geçim, geçimimiz iyidir.
Aman da ne kadar şık öyle kıyafetiniz. Şapkalar. Değil mi?
Kulak ağır.
Adınız?
Buyur Mustafa Berber.
Mustafa, ikinci Mustafa.
Berberoğlu.
Berberoğlu. Kaç yaşındasınız Mustafa Bey?
seksen altı, seksen dört yaşında.
Maşallah, ihtiyar delikanlı yani. Nasıl geçiyor günleriniz?
Şükür. Bulunduğumuz hala Allah'ım geçiniyoruz. Allah çok şükür, bin şükür.
Memnun musunuz hayatınız?
Memnunuz, memnunuz.
Hanım var mı?
Var var.
Hanım kaç yaşında?
yetmiş yaşında.
Maşallah. Nerede şimdi?
Ma köyde, mahallede. Mahallede oturuyorum ben.
Mahallede. Hı hı.
Adım Ramazan Pestan. Ben e, köyde çiftçilik ve arıcılığına uğraşan bir kişiyim. E, bu sene bal fiyatları çok düşük gittiğinden hükümet buna bir çare bulmadı. Ben e, Ziraat Bankası'ndan kredi almak istiyorum. Ziraat Bankası'ndan kredi almak için bir memur, emekli istiyor. Köylü vatandaş alamıyor krediye. Ben dapımı sunuyorum ama bir memur emeklisi olmadan sonra beni kredi vermiyorlar. Benim sorunlarım arıcılığına. Arıcılıkta bir, bu sene bir yeterli bir üretim aldık ama fiyatlarımız düşük.
Neden düştü fiyatlar?
Fiyatların bir hükümetin dış ihracatı aşmadığı dolayıyla bizim bal bu sene para etmedi. Biz seksen milyonun üzerinde şeker alıyoruz. seksen beş seksen sekiz milyon şeker alıyorum. altmış milyon bal satıyorum. Ben
Şekerle ne yapıyorsunuz? Balı şekerle mi üretiyorsunuz?
şeker üretmiyoruz arıyı yedirmek için. Şeker alıyoruz bahar kış günü arıya şeker yedirecek. Şeker yedirmem can durmaz.
E, biz bal altmış milyon satasıya bunu karşılayamadık. Karşılayamadık. Hükümetin büyük sorunlarımız bizim bu.
Mehmet Bal.
Size bu ballar, şeyler, siz de mi balcılık yapıyorsunuz?
Evet, arıcılık yapıyorum. <laughs>
Arıcılık yapıyorsunuz, bal üretiyorsunuz. Siz de mi şikayetçisiniz?
Şikayetçiyim. Evvelki sene yüz yirmi milyondu balın tenekesi, şimdi altmış milyon. Onun için mağduruz yani. Ve diğer masraflar kat katını yükseldi. Bal fiyatları aşağı düşüyor.
Peki siz bal, e, elinizde balları sattınız mı düşük fiyattan?
Sattık, mecburuz satmaya.
Bu sene e, Türk halkı ucuz bal mı yedi yani?
Evet, ucuz idi balı. Dışarıdan bal geldi çünkü.
Dışarıdan bal ithal edildi, öyle mi?
Kendi yerli balımız dururken dışarıdan bal ithal ettiler.
Bu bir politika mı oluyor? Hükümet politikası.
Tabii herhalde.
Yaşar Peslan, Hacıpaşalar köy, köylüsüyüm. Ee, öncelikle I T V'ye çok teşekkür ederiz. Ta bizim bu yüksek en uzak köyünüze geldiğiniz için. Bizim köyümüzün en büyük sorunu sulama göleti. Biz mahsulü ekiyoruz ama Allah'a bırakıyoruz. Mayıs'ta yağmur olmazsa bizim iş biter. Büyüklerimizden tek istediğimiz sulama göleti.
Sulama göleti. Evet, bir, bir tane gördük gelirken ama e, yetersiz kalıyor.
O vatandaşların kendi imkanlarıyla yaptıkları. Biz istiyoruz ki daha da büyük olsun, herkes faydalansın.
Evet, Topçam Köyü muhtarımız da burada. Ee, size biz önümüzdeki günlerde Mayıs e, ayında geleceğimize söz veriyoruz köyünüze inşallah. Vişne zamanı.
Evet, vişne zamanında vişne on beş bin tane vişne e, kiraz dikeceğim bu sene. Napolyon dokuz yüz. Allah nasip ederse. Vali Bey
Kirazlar, vişneler olduğunda bize haber verin.
haber verelim. Ve de e,
Şöyle bütün dünyaya tanıtalım kirazlarınızı.
evet, zaten Ege'de en büyük proje benim köyümde. E, otuz iki bin, otuz iki bin ağacı deneyeceğim bu sene.
Kaç a-
on yedi bin, e, on üç bin yedi yüz tane dikilmiş var. İşte yani ekonomi sıkıntılarımız büyük. Ve Orköy'den de, Orköy Orman Bakanlığı'ndan da biz otuz birinci maddede, köyün olarak da otuz birinci maddenin içinde yaşıyoruz. Orköy'den geniş bir kapsamda yardım alamıyoruz yani.
Köyün bekarlarından mısın? Adın nedir?
Özkan Keloğlu.
Neden seni öz- özellikle bekarlarından diye böyle röportaj yaptırmak için öne ittiler ha?
Bilmiyorum ki.
Nişanlı mısın?
Evet, nişanlıyım.
Ne yapalım senin için?
Gereken, gereken olur.
Gereken yani bu şey, biz evleniyoruz evlerini seyrediyor musun?
Seyrediyorum.
Orada dayıyorlar, döşüyorlar, ev veriyorlar diye millet gidiyor orada rezillik çekiyor.
Ya ev yaptım, üstünü öttüremedim.
Sen de nişanlınla git oraya. Tanışmıyormuş gibi. <laughs> Hazır eve kon gel.
Öyle olmaz ki.
Öyle bir numara olmuyor mu?
Olmaz.
Bu durumlarım yoktu.
Yok mu o durumların?
Yok.
Yapamam mı diyorsun?
Yapamam.
Kandırırdınız. Hazır eve konardınız. Oh dayalı döşeli.
Hayır, olmaz.
Birbirinizi tanımıyormuş gibi girerdiniz oraya. <laughs>
Üç kilo altında kardın de.
Değil mi? Üç kilo altın. Annen de sağ mı?
Sağ.
Annen de orada hanımlarla kavga ederdi. <laughs> Olur muydu?
Olmaz.
Olmaz değil mi? E senin şimdi ne yapacağız? Nasıl evleneceksin? Plan yapmıyor musun şu tarihte evleneyim diye?
Yapıyoruz da işte evin üstünü öttürmediğimizden olmuyor.
Ha, evin üstünü örtmeden. Ha, ev yapıyordun. Üstünü örttürme ne demek?
Hani şu betona koymadan, kiremidini koyamadı, çatısını yaptıramadı yani.
E nesini yaptı? Ha, kaba inşaatı bitirdin. Burada herkes kendi evini kendi mi yapıyor?
Kendi kendi yapıyor.
Ne güzel.
Kendisi yapıyor.
İnşallah. Belki yardım edenler çıkar ya evinize. Değil mi? Aydın'dan hayırsever evin üstünü kapatamamış. Ya inşaatçılar odası falan yardım eder belki böyle.
Kayınpederden bilgi alalım. Bu vermiyor, kızı vermiyor orada.
Evet. Adın neydi? Mustafa mıydı?
Özkan.
Özkan adını. Özkan'a yardım.
Bu kayınpeder oluyor.
Kayınpeder zengin mi? Ya yazık. Damat evin üstünü kapatamamış.
E, kapatsın kızı verelim, düğününü yapalım. Daha ne yapıyorum ben?
Hay Allah. Siz yardım etmiyor musunuz?
Ben yardım edemem. Ben kendim...
Adet de değil diyorsunuz.
Hayır, adet değil zaten.
Siz çeyiz getiriyor mu peki kız?
Getir, getirecek tabii canım.
Neler getirecek?
Aa, her şey getirecek.
Mesela neler?
Evinin eksiği varsa hepsini getirecek. Beyaz eşyasına, efendim divanını, koltuğunu, her şeysini getirecek yani.
Her şeyi getirecek.
Her şeyi getirecek.
Yeter ki evin üstü kapansın.
Tabii. Evini üstü kapansın, evini yaptırsın, gelsin.
Ha.
Düğününü yapalım.
Evet, Özkan'ın evinin üstünü el birliğiyle kapatacağız inşallah Özkan.
Tamam, iki metre, iki metre mal ben alıverem orman dairesinden.
Ha? Bakın, aa, ne güzel.
Yardım yapalım madem arkadaş evlenemiyorsa.
Yardım yapalım.
Biz de ben de Topçam'dan ben de yardım yapayım yani, önemli değil. iki metre alıp evet yaparım.
Topçam muhtarı iki metresini alıveriyor.
Alıverem.
İnşallah Aydın'dan da destek gelecek. Sevgili seyirciler, burası Çine ilçemize bağlı Hacıpaşalar Köyü, bir kez daha söylüyoruz. Özkan'ın evinin üstüne katkı vermek isteyen tuğlasına başka ne gerekiyor? Çimento, kiremit. Ha?
Evet, hepsi.
Hepsi gerekiyor. Ne kadarcık bir şey lazım şimdi kapatman için?
Kapı pencere.
Evet.
Kapı hediye edin doğraması bilmem nesi yani ne varsa biz de televizyondan reklamını yaparız yani. Hiç boş koymayız. Özkan'ın evine şunlar yardım etmiştir deriz. Değil mi Özkan?
İnşallah.
El birliğiyle evini yapalım, evlendirelim seni.
Olur.
Yoksa bu iş olmayacak diyorsun ha?
Olmayacak.
Aydın içinde kapalı çarşı. Yürü hey Cafer, sen de yürü düşmana karşı. Yürü hey Cafer, sen de yürü düşmana karşı. Düşman askeri kaçıyor İzmir'e karşı. Düşman askeri kaçıyor İzmir'e karşı. Yürü hey Cafer, sen de yürü düşmana karşı. Yürü hey Cafer, sen de yürü düşmana karşı. Haydi hey! Germenciğin önünde toplar kuruldu.
Aslan Cafer sol yanında, aman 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 vuruldu. Aslan Cafer sol yanında, aman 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 vuruldu. Varın söylen anama da yollara bakmasın. Varın söylen anama da yollara bakmasın. Çuha şalvarlarıma düğmeler takmasın. Cafer'im gelecek diye anam yollara bakmasın. Çuha şalvarlarıma düğmeler takmasın. Cafer'im gelecek diye anam yollara bakmasın.